Herkese merhaba, ben Koray Kodal. Bugün yanımda B M W için çok önemli bir otomobil iX var. iX, B M W'nin ilk kez tamamen elektrikli olarak ürettiği S U V sınıfı üyesi ki B M W bunlara S U V demiyor. E, S A V kısaltması, yani spor aktivite aracı olarak adlandırdığı araçlar olarak tanımlıyor. İlk kez, e, bu sınıfta tamamen elektrikli olarak, e, tasarladığı, ürettiği bir otomobille, e, yan yanayız şu anda. iX xDrive kırk ismi. xDrive dört tekerlekten çekiş anlamına elektrikli otomobillerde de geliyor. E, ön tarafta ve arkada birer adet motor var. üç yüz yirmi altı beygir gücünde ve altı yüz otuz Newton metrelik maksimum torka ulaşabiliyor. Bu güç ve tork sayesinde altı virgül bir saniyede sıfır yüz hızlanmasını, e, gerçekleştirirken maksimum hızla iki yüz kilometre bölü saatte limitlendirilmiş. Hem, e, verim anlamında, e, hem de daha uzun menzil anlamında da bunlar gerekli şeyler elektrikli otomobillerde. Ortalama tüketim olarak on dokuz virgül dört K W H bölü yüz kilometre ya da yirmi iki virgül beş K W H bölü yüz kilometre, e, tüketim verileri, elektrik tüketim verileri açıklanıyor. Bunlar hava koşullarına göre, yol koşullarına göre değişkenlik gösteriyor. Bizim ne tükettiğimizi yola çıktığımızda bakacağız ama bu verileri vermek istedim önden. dört yüz yirmi beş kilometreye kadar da maksimum menzil iddiası var. Bunların hepsine bakacağız. E, size motor kaputunun altına bakalım demek isterdim ama hareketli bir, e, motor kaputu yok en azından, e, kullanıcılar için. Bu, e, serviste açılabilen bir motor kaputu. Genelde elektrik otomobillerde ön tarafta içten yanmalı motordan boşalan alan yükleme alanına çevrilir. B M W bunu tercih etmemiş. Sadece serviste açılabilen bir motor kaputu kullanmış. E, sürücülerin kullanabildiği ise, e, B M W logosunun altındaki silecek suyu haznesi. E, arkadaki logo da işlevsel, öndeki logoya da bir görev yüklenmiş. Öndeki logoya, e, silecek suyu haznesini altında gizliyor. Arkadaki logonun da işlevini otomobilin arkasına gittiğimizde anlatayım. Hazır öndeyken bu detaylardan bahsedelim. B M W'nin şimdiye kadar kullandığı en ince far tasarımı iX'te kullanılmış. L E D farlar üst donanım paketinde lazer L E D olarak alınabiliyor. Bu da daha uzun menzilli bir aydınlatma iddiası taşıyor. Tabii ki devasa ön panjur tasarımı ki artık panjur değil, B M W böbreği, e, o ikonikleşmiş şekil kullanılmaya devam ediyor. Marka yüzü, marka imzası olarak ön panjur, e, işlevselliğini devam ettiriyor. Arkasında, e, radar sistemlerini saklıyor. Açıkta tutulmamış, hemen panjurun arkasına yerleştirilmiş. Bunların verimli olarak çalışabilmesi için de bir rezistans arkasına uygulanmış. E, radarlar buzlanma ya da donma durumlarında panjur kısmının, yani bu böbrek logosunun ısıtarak orayı çözüyor ve, e, verimli şekilde çalışmasına devam etmesini sağlıyor. Aynı zamanda dış yüzeyi poliüretan kaplanarak E, çok da büyük bir alanı kapladığı için tasarım olarak yerden sıçrayacak taş gibi e, burayı çizecek malzemeleri e, absorbe edebilmeyi sağlıyor. Çizildiği zaman oda sıcaklığına geldiğinde e, bu çizikleri giderdiği belirtiliyor. Yani soğuk havalarda yerden sıçrayan taşlar hava ısındıkça e, buradaki izleri kaybolacak bir e, sistem geliştirilmiş. O da e, güzel detaylardan bir tanesi. Otomobilin etrafını tamamen saran kamera sistemi var. Hemen şurada en önde de bir kamerayı görüyoruz. Aynalarda ve bagaj kapağı üzerinde de var. Bunların hepsine bakacağız. Ne işe yaradığını ve e, multimedya ekranından nasıl göründüğüne birlikte bakacağız. E, tasarım biraz küt gözüküyor. Biraz burnu e, iri bir yüzü var. Ama buna rağmen aerodinamik detaylar çok iyi hesaplanmış. sıfır virgül yirmi beşlik sürtünme katsayısı B M W i sekizden beri iyi. Yani bir spor otomobildense bir e, B M W'nin tabiriyle S A V sınıfındaki otomobil daha iyi sürtünme katsayısına sahip olabiliyor iyi planlanıldığında. Otomobilin aerodinamik tasarımında jantların da etkisi var. Aerodinamik tasarımlı jantlarında on beş kilometreye kadar standart jant tasarımına göre menzili arttırdığı belirtiliyor. Şimdi otomobilin yanına geçelim, bir yan tasarımla silüetine bakalım, arkasına ve sonra da içerisine bakalım. B M W iX xDrive kırkın toplam uzunluğu dört bin dokuz yüz elli üç milimetre, dingil mesafesi üç bin milimetre. Otomobilin geniş tekerlek yuvalarını doldurma görevi test aracımızda yirmi bir inçlik jantlarda ama yirmi iki inçe kadar alınabiliyor. Onlar birazcık daha fazla buraya yakıştığı söylenebilir. Çünkü oldukça geniş tekerlek yuvalarına sahip bu gösterişli iri tasarımda yirmi bir inçler bile birazcık, e, normal kalmış diyebiliriz. E, yan tarafında hemen aynanın üzerinde de, e, kamera sistemini görüyoruz. Dediğim gibi otomobilin önünde, yanında ve arkasında kamera sistemlerini bolca göreceğiz. Pürüzsüz bir tasarım elde etmek için, aerodinamik olarak avantaj elde etmek için de kapı kolları da, e, sıra dışı tasarlandığını söyleyebiliriz. Hareketli bir dışarıda mekanizma yok. Bu oyuk içerisine elimizi soktuğumuzda anahtar cebimizdeyken kapı kilitleri açılıyor. Kapıyı açmak için ise içinde küçücük bir düğme var. Elimizle bastığımızda kapıyı açabiliyoruz. Gördüğünüz gibi hemen camlar aşağıya indi. Çerçevesiz, e, tasarımlı kapılar var. E, bu da, e, biraz sportifliği arttırmış, e, güzel detaylardan bir tanesi. Vakumlu kapılarla da şöyle çok sert ittirdim, hafif ittireyim. Kendisini çekiyor. Konforlu bir şekilde kapıları kapatmak mümkün. Arka kapıyı da açmak istiyorum. Bunun camı biraz fazlaca inebiliyor. Dediğim gibi şuradaki yani küçük bir hareket değil. E, camı korumak adına, fitilleri korumak adına da, e, çerçevesiz kapılarda camlar aşağıya doğru iniyor. Arkaya doğru gittiğimizde, e, arka çamurluk kısmının çok iri olduğunu görüyoruz. Bunun görüş açısını nasıl etkileyeceğini ben de merak ediyorum. E, bir kelebek camı düşünülmüş ama çok kalın bir C sütunu ve, e, iri bir arka çamurluk tasarımı var.
Bagaj kapağı üzerini tamamen kaplayan, yani çamurluğa taşmayan bir stop tasarımı görüyoruz. Bunlar L E D ve gene farlarda olduğu gibi ince tasarlanmış. Bagaj kapağını açmak için anahtar üzerindeki düğmeyi kullanabilirim. Bagaj üzerindeki düğmeyi kullanabilirim ya da klasik o tekme hareketi, elektrikli bagajların artık hepsinde olduğu gibi tekme hareketiyle de bagajın açılmasını sağlayabilirim. O stopların yanıp sönmesi sayesinde de e, bagajın açılacağı ve e, geri çekilmemiz gerektiği uyarısı da veriliyor. Bu akılca düşünülmüş detaylardan bir tanesi. Dediğim gibi stoplar bagaj kapağı üzerinde kaldığı için karanlık bir yerde, bir sokakta, bir otoparkta yükleme yaparken e, arkadan e, gelecek herhangi bir araca karşı da burada aydınlatmalar düşünülmüş. E, en azından burada bagaj kapağının açık olduğunda da e, aydınlatmalarla uyarı sağlanabiliyor. beş yüz litrelik bir yükleme alanı karşımıza çıkıyor. Çok yüksek bir yükleme eşiği var. Eşyaları fazlaca kaldırmak gerekiyor. Yedek lastik yok. Burada e, küçük bir eşya alanı var. E, buraya kabloları, şarj kablolarını, işte bagaj içerisi e, tentesini ya da lastik e, şişirme pompası gibi eşyalar konulmuş. Birazcık daha bir iki bir sırt çantası vesaire sığabilir. Bir iki küçük eşya sığabilir. Bagaj içerisinde eşya sabitleme kancaları var. E, askı halkaları var. Burada da on iki voltluk güç çıkışı var. Bu panzidot çıkabiliyor. Üst taraftaki e, şapkalık denilen kısım çıkabiliyor ve koltuk sırtlıkları da bagaj içerisindeki düğme sistemiyle rahat bir şekilde yatabiliyor. Bu sayede de bin yedi yüz elli litreye kadar yükleme alanı e, arttırılabiliyor. Evet, şimdi içeriye geçmeden önce size logodan da bahsedeyim bagaj kapağı kapandıktan sonra. B M W'nin bu siyah e, çerçevesinin üzerinde bir kamera sistemi var. Gene geri görüşü sağlamak adına bunun kirlendiği durumlarda temizlemek için de B M W logosunun içerisinden bir fıskiye çıkıyor. Onu da size göstereyim. E, bu sayede kamerada temizlenerek geri görüşün sağlıklı bir şekilde çalışması sağlanmış. Arka kameranın temizliği tabii önemli ama e, ön kameranın da temizliği önemli. Bunun için de bir fıskiye sistemi düşünülmüş. Menüden kamera temizliğine geldiğimizde ön ya da arka seçilebiliyor. Tabii kameraları temizlerken birazcık otomobilin tamponlarını kirletiyor, köpüklere boğuyor. Şimdi geçelim içeriye ve yaşam alanına, malzeme işçilik kalitesi ve detaylara bakalım. i X'in arka koltuklarındaki yaşam alanı dışarıda da tahmin ettiğimiz gibi o üç bin milimetrelik dingil mesafesi sayesinde aşırı cömert, uzun boylu bir yolcu rahat bir şekilde kendini yaya yaya oturabilir. Düz zemin olması tabi bataryaların zemine yerleştirmesi sayesinde e, arkada bir şaft tüneli yok. Dört tekerlekten çekişli ama iki tane elektrikli motor bir şaftla birbirine bağlı değil. E, elektronik olarak bağlı. E, birlikte çalışıyorlar ama bir şaft tüneline ihtiyaç yok. Rahat bir şekilde ayaklarımızı uzatabildiğimiz bir otomobil içerisindeyiz. Telefonumuzu hemen buradaki harita gözüne de kaldırabiliriz. Hemen burada iki adet e, Type-C U S B var. Ön koltuk arkasında sırtlıklarında ve buraya da tablet sabitleme, ekran sabitlemek için e, aparatlar e, düşünülmüş, yerler düşünülmüş. Konfor donanımları arasında bir kol dayama unutulmamış. Bunun içerisinde de iki adet bardaklık var. Ortaya da bir uzun boylu bir yolcu oturabilir. Çünkü tavanda bir e, evet bir cam tavan var ama bir perde yok. Bunu kapatmak için bir e, mekanizma e, gerek duyulmamış. Bu da B M W'nin şimdiye kadar kullandığı en büyük cam tavan. Ön tarafta göstereceğim, düğmesi orada. E, siz bunu bir düğmeye basarak ışık geçirgenliğini devre dışı bırakabiliyorsunuz. Gene elektrikli çalışan bir sistem var içerisinde. E, o da teknoloji ürünleri, e, güncel teknoloji ürünlerinden bir tanesi B M W'nin. Ortadaki e, koltuğu da, yani burada bir kayak gözü yok. Ortadaki koltuğu da katlayarak bagaja erişim ya da kayak gibi uzun malzemeyi taşımak için bir e, alanda elde ediyorsunuz. Bunu da unutmadan söyleyeyim. Arkadaki yolcular için de hem e, sağ ve sol yolcu için koltuk ısıtma düşünülmüş, hem de e, çift bölgeli otomatik klima düşünülmüş. Yani dört bölgeli bir klima var otomobilin içerisinde. Kapıları açmak da enteresan, birazcık alışkanlık gerektiriyor. Burada bir düğme var. Düğmeye bastığımızda açabiliyoruz. Ama acil durumlar için altta da bir fiziksel kol düşünülmüş. Ama alıştığınızda baş parmağınızla düğmeye basıp kapıları açmak çok konforlu. Hadi şimdi ön tarafa geçelim. iX'in ön koltukları da arkada olduğu gibi oldukça cömert, uzun boylu bir yolcu da rahat edebiliyor. Arkada olduğu gibi önde de bir şaft tüneli yok. E, bu da ayaklar için şimdiye kadar kullandığım en rahat e, alanı sunan otomobil olduğunu söyleyebilirim. Çok iyi hissettiriyor. Altıgen bir direksiyon tasarımı var. Bunun sebebi ise bu önümdeki dijital gösterge paneli ve e, multimedya ekranın e, en iyi şekilde gözükebilmesi için bu düşünülmüş. Yani e, kör nokta kalmasın diye köşeleri de törpülenmiş direksiyonun. on iki nokta üç inç ve on dört nokta dokuz inçlik iki tane ekran var önümde. Gayet net bir şekilde algılanıyor. Cep telefonunu ortadan kaldıracağım ama iki tane fonksiyon var. Bir tanesi bu vites konsolu dediğimiz e, orta konsolda bu şekilde koyabiliyoruz ya da kablosuz şarj için de hemen onun altındaki alana koyabiliyoruz. İki adet de bardaklık ve Type-C tipi U S B'de görüyoruz. Bu konsola hemen gözüm takıldı. Burada bir ahşap doku var. F S C sertifikalı, yani ormanların korunabildiği bir e, üretimle, e, rastgele yapılan bir kesimle değil, oradaki ağaç ürünleriyle yapılmış bir, yani çevreye duyarlı bir malzemeden yapılmış. Üzerinde de dokunmatik düğmeler var. Elimi şöyle gezdirdiğimde siz de göreceksiniz. Aynı zamanda burada e, gösterge grubunda kişiselleştirme, aynı zamanda sürüşü de kişiselleştirmeyi görüyoruz. E, spor moda alınabiliyor ya da diğer modlardan Efficient ya da Personal modlardan bir tanesi seçilebiliyor. Bunu da e, detaylarını sürüş sırasında sizle paylaşacağım.
Kristal malzeme görüyoruz burada, kristal görünümlü. Bunlar gerçek kristal. Evet, tasarım olarak genelde kristal kullanılır ama bunlar da oldukça iyi hissettiriyor. Hassas çalışan, e, kalite algısı yüksek malzemeler kullanılmış konsolda da. Yola çıkmak için sabırsızlanıyorum. İçerisinde anlatacak evet çok detay var ama asıl bizi, e, merak ettiren, heyecanlandıran da sürüşü. Şimdi gelin yola çıkalım. E, bakalım bize neler hissettirecek iX xDrive kırk. Evet, şimdi yola çıkmadan önce hemen şarj istasyonuna geldik. Size şarj işlemini anlatayım ve bataryaları da birazcık daha dolduralım istedim. İri bir, e, elektrik şarj depo kapağı var. Hemen iki tane kapağı açtım ki, e, C C S tipi kabloyu buraya takabilmek için. Şarj kartım da, şarj istasyonu üye kartım da yanımda. Kartı oku-, okutuyorum ve kartı kontrol ediyor. i X'in yetmiş bir enerji tipini seçin diyor ama zaten kabloyu taktığım için otomatik olarak seçecek. Ee, ve bağlantıyı kurduğu zaman da şarj işlemi başlayacak. Tüm bu işlemi hem buradan hem de aracın göster grubundan rahat bir şekilde görebiliyoruz. Süreyi, enerjiyi ve batarya doluluğunu buradan izleyebiliyoruz. i X'in yetmiş bir K W H'lik, e, batarya kapasitesi yaklaşık dört yüz yirmi beş kilometrelik tamamen dolulukta menzil sunuyor. E, bunun dolması ise B M W'nin Wallbox isimli on bir K W'lik şarj ünitesinde, e, sıfırdan yüze, yani yüzde sıfır, yani tamamen boş halinden tamamen dolu haline yaklaşık sekiz saatte ulaşırken yüz elli K W'ye kadar olan şarj istasyonlarında otuz bir dakikada yaklaşık yüzde ondan yüzde seksene ulaşabiliyor ki üreticilerin de önerdiği doluluk oranı bu. Yani yüzde onun altına düşmeyin ve yüzde seksenin üzerinde de doldurmak için çaba harcamayın. Çünkü oradaki yüzde seksen ile yüzde yüz arasındaki oranı doldurmak daha uzun sürdüğü için, e, bu şekilde öneriliyor. Evet, i X'in, e, şarj işlemini bitirdik. Şimdi artık yola çıktık. E, üreticilerin önerdiği gibi yüzde seksen doluluğa kadar bekledik. Çünkü yüzde seksen ile yüzde yüz arasındaki, e, batarya doluluğuna ulaşmak çok uzun sürüyor. Bataryaların yapısı gereği. E, otomobilin tabii, e, zeminine yerleştirilen bataryalar ağırlık merkezini düşürme gibi bir avantajına sahip ama otomobilin toplam ağırlığını da arttırıyor. iki bin üç yüz altmış beş kilogramlık boş ağırlığı var otomobilin. E, zeminden yüksekliği de iki yüz iki milimetre. Yani aerodinamik olarak da hem detayların düşünülmesi lazım, e, hem de, e, otomobilin art-, altını sürtmeden ilerleyebileceği, tabii şehir içerisinde de hız tümsekleri var ya da, e, küçük kırsal alanlara bizim bugün çekimimizi yaptığımız gibi yerlere girebilmek için de, E, birazcık zeminden yüksekliğe ihtiyaç var. Karlı alanlara da gidilebilir, hafif çamurlu alanlara da gidebilir. Dört tekerlekten çekiş sistemi, e, bu konuda, e, avantaj sağlıyor. Özellikle yol tutuş konusunda tabii bu X-Drive sistemi önemli avantaj sağlıyor. Bunu, e, öndeki yüz doksan K W, arkadaki de iki yüz K W'lik elektrikli motorlar bağımsız olarak, aslında fiziksel olarak birbirine bağımlı değil ama elektronik olarak birbirleriyle iletişim halindeler. İkisi de sürekli devrede. Toplam sistem gücü iki yüz kırk K W, yani üç yüz yirmi altı beygir olarak açıklanıyor. Yani öndeki motorla arkadaki motorun ürettiği güçler üst üste konup toplanmıyor elektrikli ünitelerde. Ee, bir onun bir ortak bir, e, güç birleşimindeki değeri iki yüz kırk K W olarak açıklanıyor. Bu güç gayet yeterli. Hatta şöyle söyleyeyim, sıfır hızlanması altı virgül bir saniye olarak açıklanıyor fabrika verilerinde. Biz de test ölçümlerinde test aracımız üzerinde kış lastikleri var ve hava tam sekiz derece şu anda. E, sıfır hızlanmasını altı virgül üç saniye olarak, e, bulduk. Gayet performans odaklı kullanımları da karşılayabilen bir hızlanma verisi bu. E, tabii ki en çok merak edilen konuların başında bir tanesi de hem şarj süresi. Şimdi dört yüz yirmi beş kilometrelik bir menzilden bahsediliyor. Bu W L T P ölçümlerine göre ideal koşullarda elde edilebilecek olan menzil. Biz şu anda, e, yüzde seksen doluluktan tabii biraz indik bu çekim yapacağımız yere gelmek için. yüzde yetmiş dört dolulukta iki yüz kırk altı kilometrelik menzil gösteriyor. E, bu menzil de tam olarak hani iki yüz kırk altı kilometre gittiğinizde de, e, bitecek diye bir kural yok. E, örneğin, e, siz on kilometre gitmişsinizdir ama yüzde birlik bir oran azalmıştır ya da, e, menzilinizden bir oran, e, düşmüştür, bir kilometrelik oran düşmüştür gibi yol koşullarına göre çok değişen bir durum bu. Özellikle, e, hem rejenerasyon sıklıkla yapabildiğiniz şehir içerisinin yoğun trafiğinde bu menzil artıyor. Bir de, e, otomobilin süzülme fonksiyonu çok başarılı çalışıyor. Yani tek pedalla kullanım felsefesini en konforlu ve akıcı şekilde, e, yaptığı otomobil B M W'nin. E, ben şimdi menzil biraz uzun olsun diye klimayı çalıştırmamıştım. Klimanın da nasıl kullanıldığını bu, e, ekrandan göstereyim. Hazır içerisi de bu olmaya başlamışken klima menüsünün kısa bir yolu var burada. Oldukça detaylı, koltuk ısıtmadan direksiyon ısıtmaya kadar her şey düşünülmüş. Klima fonksiyonlarını hemen açarak buradan, e, istediğiniz ayarı rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Menüler arasında geçiş çok kolay, gayet rahat bir şekilde kullanılabiliyor ve burası, e, hem tablet hassasiyeti hem de çok kaliteli bir tablet çözünürlüğünde, e, karşımıza çıkıyor.
Bu arada klimayı e, açtığımızda tabii menzil de e, iki yüz kırk altıydı az önce, iki yüz otuz bire düşüyor. Klima kullanımında tabii menzili etkileyen e, önemli etkenlerden bir tanesi. Her ne kadar ısı pompası e, olduğu düşünülse de, yani otomobilin içerisinde ısıtmak için ayrı bir sistemle tasarlandığı düşünülse de gene de klima sisteminin e, enerjiden biraz çaldığını söylemek lazım. Arka koltuklarda otururken e, cam tavandan da bahsetmiştim. E, bir düğme yardımıyla geçirgenliğini ayarlayabiliyorsunuz. Yüksek ışık altında içeriye e, ışık gelmesi engelleniyor. Aynı zamanda da camın yapısı gereği ultraviyole ışınları da e, tutabiliyor. O da e, sağlık açısından önemli detaylardan bir tanesi. İçerisinde konfor ekipmanı konusunda malzeme işçilik zaten çok e, başarılı. Süspansiyon ve direksiyon sisteminde ana yapısı konforu destekliyor. Bozuk zeminlerde e, hız tümseklerini aşarken ya da yoldaki pürüzleri kabin içerisine yansıtmama konusunda oldukça başarılı. Sportiflik beklentilerine karşılayacak kadar da dinamizm sunabiliyor süspansiyon sistemi. Net bir şekilde direksiyon yönlendirmesi sunuyor ama direksiyonun birazcık e, geri bildirimleri konusunda alıştığımız e, tepkilere sahip olmadığını söylemem gerekiyor. Evet, gayet rahat ve keskin bir şekilde yönlendirme sağlasa da geri bildirim konusunda birazcık hissiz. O elektrikli otomobillerin genelinde olan durumlara burada da karşılaşıyoruz. Hızlanmak istediğinizde, özellikle performans odaklı bir sürüş istediğinizde sürüş modlarından spor modu aldığınızda hem otomobilde bu elektrikli otomobil sesi özel olarak tasarlanan kabin içerisinde biraz daha fazla doluyor. Hem de çok küçük hareketlerle çok net bir hızlanma tecrübesi yaşatabiliyor. Bu, bu aşamada da otomobil çizgisini bozmadan, şeritler arasında çok kaybolmadan çok akıcı bir şekilde ilerleyebiliyor. Bunda xDrive sisteminin de başarılı çalışması çok etkili. Aynı zamanda B M W'nin de o geleneksel dinamizm ve sportiflik e, öğeleri çok başarılı bir şekilde i X'e yedirilmiş. Tüketim konusuna geri dönersek on dokuz virgül dört K W H bölü yüz kilometrelik bir e, ortalama enerji tüketimi iddiası var. E, biz de e, ben yirmi K W H bölü yüz kilometre olarak bir e, tüketim sağlamıştım ama bugün şimdi biraz çekim sırasında fazlaca e, dur kalk yaptık. E, buradan hemen menüden de kendi tüketimimize şimdi bakabiliriz. yirmi iki nokta sekiz, yirmi iki nokta dokuz K W H bölü yüz kilometrelik bir ortalama enerji tüketimi e, elde etmişiz. Bu ekonomik olarak değerlendirilebilecek bir seviye. Gayet e, başarılı bir enerji sarfiyatı var ki iki bin üç yüz altmış beş kilogramlık boş ağırlığa rağmen bu tüketimi elde edebiliyor olmak önemli bir avantaj.
Otomobilin evet boş ağırlığı biraz fazla ama bataryaların ağırlığından kaynaklanıyor bu. Çünkü otomobilin şasisinde hem alüminyum hem karbon fiber e, kullanılarak hafif ve dayanıklı olması hedeflenmiş. Birazcık batarya ağırlığından dolayı da e, boş ağırlık birazcık fazla oluyor. iX xDrive kırk ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Sizin de fikirlerinizi merak ediyoruz. Yorum yapmayı, kanala abone olmayı da unutmayın ki sonraki videoları da kaçırmamış olursunuz. Yağmur iyice bas-, bastırdı. X-Drive'ın sağladığı güvenle artık evimize doğru geçebiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki otomobilde görüşmek üzere.